Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapacağız.
Evet arkadaşlar. Bugün bir yeşil yapmayı düşünüyoruz. Mona Lisa'nın yapıştırıcısı. Tıraş köpüğümüz var. Başka neyimiz var Sinem?
Tutku.
Hayır.
Boraks. Bir tane daha boraks gibi şekerimiz var galiba.
Boraksımız var. Evet. <laughs> Şeker gibi.
Şeker gibi oluyor.
Arkadaşlar bunu bir buçuk liraya eczaneden aldım. Herkes boraks soruyor. Ay, çok kolay.
Burada da
Aktarlarda var. Eczanelerde var. Bunu sulandırıyoruz.
arkadaşlar.
Bu şişede.
Arkadaşlar burada da bir su bardağımız var. Değil mi?
Bunun içine bir buçuk çay kaşığı veya bir çay kaşığı da yetiyor yani sulandırmak için arkadaşlar. Evet. Başlayalım.
Anne.
Bunu da kırtasiyeden iki buçuk liraya aldım arkadaşlar.
Anne baksana tam sana gidiyor değil mi?
Evet. Uuu. Çok güzel.
O akıyor akıyor.
Yo.
Ama şuralara akıyor.
Dur.
Tamam. Anne sen istiyorsan sen alacaksın, sen karıştıracaksın, ben tıraş köpüğünü koyacağım. Anne.
Azıcık da su koyalım.
Anneciğim sen almışsın.
Tamam.
Ben tıraş köpüğünü sıkayım yavaş yavaş. Sıkayım mı?
Evet, sık bakalım az bir şey.
Ah.
Oley, geliyor. <laughs> Çok güzel. Tamam, yeter.
Aslında
Çok tatlı bir yeşil oldu arkadaşlar.
Hayır. Anne yeşil olmadı bu. Açık yeşil al. Yani açık yeşil al. Ne güzel. Hem de beyaza benzedi değil mi?
Evet. Sen Sinem az bir şey bırak dök annem sen. Tamam, dur bir dakika.
Bir dakika ben karıştırayım mı?
Karıştırırsın bir dakika. Şunu şöyle yapayım ben.
Ama anne sen çok karıştıracaksın ya.
Tamam, çok şey olmadan karıştır birazcık.
Bu olduğu zaman ben yoğuracağım.
Tamam.
Büyük sen yoğuracaksın, ben de küçüğünü.
Tamam mı?
Tamam.
Oo, baksana anne.
Oo. Dur şimdi ver bana.
Katılaştı.
Evet.
Anne bundan, bunu niye aldın bize? Ha? Niye bunu aldın anne bizim yanımıza?
Onu arkadaşlara göstermek için aldım. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş oluyor.
Oo, oldu. Arkadaşlar oldu. Anne çok az da ben.
Dur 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 daha yapışıyor, daha yapışıyor.
Anne bana ver ama çok az.
Dur.
Anne bana bana çok az da. Bana versene ya.
Dur şunu şurada yapayım ben.
Anneciğim bana çok az da.
Anneciğim bak yapışıyor, dur bir, bir hal şeyine getireyim onu.
Ne?
Bir olsun bakayım dur. Bak yapışıyor, benim de ellerim yapışıyor bak.
Ben e yapışsın benim elime.
Sana zaten yaptım annem bunu ben.
Tıraş köpüğünü
Evet arkadaşlar.
kocaman.
Bakın.
Anne dur, benim elimde şeyler var.
Dur birazcık elimize alalım. Al birazcık sen de. Şöyle ovala elini. Hı.
O zaman çok az da bana var. Aa, ne güzel. Anne böyle çıplak.
Bir arkadaşlar duysun sesini. Dur.
Arkadaşlar.
Çok güzel ya.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Gerçekten yani oynaması çok zevkli arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bakın.
Hey.
Aha! Anneciğim böyle yap.
Dur sesi duysunlar.
Hı. Bak. O benim kilimde de çıktı. Anne bak şurasını silsene. Hı. Çok güzel. Arkadaşlar ben yıkandım.
Bakın. Şimdi bunu böyle yapalım dur Sinem. Şöyle. Ha.
Anne ben yıkanmıştım değil mi?
Olmadı.
Ha?
Evet Sinem yıkandı arkadaşlar. Cici bici yaptı.
Ama böyle olmuyor.
Dur.
Şey ben yapacağım ama böyle. Bakın arkadaşlar. Anne baksana. Arkadaşlar bakın.
Gül yapalım mı Sinem?
Hı?
Gül böyle.
Evet arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Anne böyle yap böyle. Dondurma gibi oluyor.
Evet çok güzel.
Ben şimdi dondurma yapacağım. Anneciğim ben dondurma yapacağım. Şöyle.
Bakın şimdi bir tane dondurma yapacağım.
Evet. Çok güzel bir kıvam oldu.
Çok olmuş mu? Anneciğim çok az bunu ver. Annem. Annem.
Annem.
Çok az bana. Çok az daha.
Zaten hepsinden soruncu annem.
Anne böyle.
Ay Sinem de yaptı öyle. Aa balon yapalım, balon balon.
Evet.
Dur.
Aklıma gelmedi değil mi?
Şişirelim evet. Dur bakalım. Dur.
Anne.
Şöyle.
Anne ben ağzımla şişirebilir miyim? Ha?
Bir dakika. Bak şimdi.
Ama ben yapamıyorum.
Bak. <laughs> Patlattı.
Anne ya.
Dur.
Dur çok az daha alayım. Ben bir de ben yapayım bakayım. Olacak mı benim?
Çok güzel ya.
Oluyor.
Ne oldu?
Yapıştı.
Dur dur dur. Patlatma. Çekil çekil. Bir tane daha yapayım. Ha, patladı. Ay üstüne geldi.
Anne ya neye yaptın ki böyle şimdi?
Dur.
Anne bana da çok az var. Benimkisi çünkü ya. Değil mi? Az da bana. Anne, bunun ismi ne biliyor musun? Yani ee, slime ama böyle slime. Yani ee, ye rengi şey oldu. Açık yeşil.
Evet çok güzel bir yeşil oldu.
Ama anne sen yeşil diyorsun. Açık yeşil diyeceksin. Çünkü bak açık yeşil oldu. Oo patladı.
<laughs>
Çünkü şurada bir beyaz şeyler var, oradan patlıyor. Oradan anladım. Arkadaşlar bir bakın. Arkadaşlar.
Çok güzel değil mi Sinem?
Evet. Anneciğim şimdi ben dondurma yapacağım.
Anneciğim. Getir büyük bir tane balon yapalım.
Ay.
Dur. Dur.
Ama büyük
Böyle yap, elini eline yapışmış. Heh, dur.
anne krem sürürsek yapışmaz.
Dur. Şöyle.
Anne ikimiz yap.
Dur dur dur. İlk önce büyütelim. Aa patladı. Dur dur.
Anne ikimiz yapalım, tamam mı?
Tamam yap sen oradan.
Anladım.
<laughs> Patladı, iyi olmadı. Dur bir daha yapalım.
Bak.
Dur.
Gönlüme.
Anne çok az.
Büyük yapalım diyorum ama. Dur.
Anne ben de yapacağım.
Dur şuradan yapayım. Şunu şöyle gel.
Anne ben de yapacağım. Tamam.
Şunu şöyle. Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika Sinem.
Oo.
Dur.
Ha.
Aa, niye olmuyor?
Bilmiyorum. Oo olmuştu.
<laughs>
Anne çok az da bana ver.
Sen şimdi git öteki tarafa doğru. Son kez bir daha yapalım.
Tamam.
Sonra biz oynamaya devam edelim. Tamam mı?
Tamam.
Hepsini sana vereceğim. Dur. Dur çek elini. Şöyle. Dur çek elini.
Anne bu son, tamam mı?
Elini çek sen bir dakika.
Arkadaşlarla kalp yapacağım.
Tamam. Bak büyük yapacağım. Dur bak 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 bak.
Ne kadar büyük olacak?
Dur. Şurayı kapatalım. Burası patladı. Niye olmuyor bu sefer ya? Aa, çok açıyoruz, çok açıyoruz ondan.
Evet.
Dur.
Anne hadi ver. O kadar. Anne çok güzel değil mi?
Hı hı. Dur bakayım.
Anne çok az da bana ver.
Çok açmayalım bakalım olacak mı? Dur.
Çok az da bana ver. Tamam.
Bak.
Çok açmayınca olmuyor. Çok az açınca oluyor.
Evet arkadaşlar. Pofuduk slime'ımız bu.
Anne, anne versene.
Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyoruz.
Anneciğim versene arkadaşlara bir kalp yapayım.
Hah. Tamam. Sinem size bir kalp yapıyor arkadaşlar. Bu kalp Sinem'den size.
Dur anneciğim daha olmadı. Daha olmadı.
Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yapayım.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>